Bugün Hakan Ural'ı izliyorum.
Manyak kaynıyor demedim mi?
Hakan Ural abi. Arkadaşlar, Hakan Ural abi diyor ki hep diyor yalnız kalmak istiyorum diyor. İnsan görmek istemiyorum diyor.
bir milyon iki yüz kırk bin dört yüz elli dört defa dedim. Manyak kaynıyor. Bir kızcağıza samuray kılıcıyla yandan geçerken canını aldı.
Altı.
Bir kıza
Nasıl bir an önce evime giderim de pijalarım, pijamalarımı giyerim, kahvemi demlerim, otururum açarım sevdiğim bir program. Huzurumla, çoluğumla, çocuğumla, eşimle baş başa kalırımın peşindeyim.
ama yakını tolere etti, ama ailesi etti, ama etrafı etti. İfadesini alıp serbest bıraktı.
İnsan yüzü görmek istemiyorum diyor.
Dünya böyle abi. Her yerden bir manyak çıkabilir, bir deli çıkabilir, bir cani çıkabilir, silahlı çıkabilir, kezzap atabilir, kadın oradan tuğla atabilir, kafana bunu yapabilir. Bitmez. Annesini katleder, kardeşini katleder, evi yakar, hep yaktı da zaten.
Hakan abi, Hakan Ural abim çok haklı. Müthiş haklı. Birbirimizi takip ediyoruz, aynı şeyleri düşünüyoruz, aynı şeyleri paylaşıyoruz onunla.
Çok güzel kardeşim.
Yalnızlığı tercih ettik biz. Bizi o şa- o şeye ittiler hani.
Ailede kardeşi çıkabilir, sinemada çıkabilir,
O pozisyona soktular, ona ittiler yani hani.
okulda çıkabilir, otobüste çıkabilir, metroda çıkabilir, önünde çıkabilir, bahçesinde çıkabilir, tuvalette çıkabilir.
Yapılan haksızlıklar, arkamızdan yapılan dedikodular, biz başarılı oldukça bizi çekemeyenler, yalan yanlış iftira atanlar.
Kalk o zaman ben çok var.
Bu insanlar bitmedi, bitmeyecek de. O yüzden biz de kendimizi yalnızlığa verdik. İnsanlardan soğuyorsunuz çünkü.
Ben yaptım arkadaş. Ben burada yedi yıldır program yapıyorum, sinir hastası oldum.
Gerçekten de yani. Sevgili arkadaşlar, o yüzden ben de öyleyim.
Yapıyor serbest, yapıyor serbest, yapıyor serbest, yapıyor serbest.
Geliyorum, dersimi veriyorum.
Bunları bırakıp bırakıp ya ben anlamadım.
Antrenmanımı yapıyorum. Kardiyomu yapıyorum.
Hastane zaten.
Ondan sonra dışarıda alışverişim varsa mecburen onu yapıyorum. Onun akabinde oğlumu maçlara, antrenmanlara götürüyorum, getiriyorum. Ailemle, eşimle ilgileniyorum, evimle ilgileniyorum. Onun haricinde dışarıda gezmem. Dışarıda tozmam. Gece dışarı çıkmam. Alkoldür, sigaradır, bilmem nedir. Hiçbir alışkanlığım yoktur. Ondan sonra hiç e, ekstradan herhangi bir lüksüm yoktur. Kendime şunu alayım, şunu giyineyim. Ekstra para harcamam. Kendi kabuğumda, çekirdek ailemle huzurlu yaşamak benim en büyük tercihim oldu bu yaşadıklarımdan dolayı. O yüzden sosyal ortamlardan kendimi soyutladım. A V M'lere gitmem, kafelere gitmem. Ee, ondan sonra dışarı dışarı çıkıp boş boş dolanmam. Ne bileyim, aklınıza gelen her şey işte hiçbirini yapmıyorum. Sadece evim, işim, çarşıda da işim varsa hemen halledip koştur koştur tekrar evime. O kapıyı açıp kapıyı kapadıktan sonra benden mutlusu, benden huzurlusu, benden rahatı yok. Yani o <laughs> psikolojik olarak gerçekten de bu hale geldim arkadaşlar. O yüzden böyle yaşamaya alışmamız gerekiyor.
Arkadaşlar videonun konusu buydu. Hani siz şampiyon oldukça, siz başarılı oldukça yalnız kalmaya me- me- mahkumsunuz. Sevenleriniz de azalacak. Çekeme, sevenler, se- sevmeyenleriniz de çoğalacak. Çekemeyenleriniz de çoğalacak. Dedikodunuz yapılacak. Sizi aşağı çekmeye çalışacaklar. Hakkınızda yalan yanlış bir sürü iftiralar edecekler. Bunlara kulağınızı tıkacaksınız. Beni bilen bilir, bilmeyen yanlış bilir diye Allah'a havale edeceksiniz. Bum. Bu hayatta iyi kalpli, iyi vicdanlı, güzel yürekli, başarılı bir insan olmak suç kabul ediliyor artık arkadaşlar. Hatta günah. <laughs> Sen şampiyonsan, şampiyon olmuşsan insanlar seni daha çok çekemiyor ve seni sevmeyenler daha da artıyor. Eğer sen başarılı bir insansan, asla vazgeçmeyen bir insansan, seni sevmeyenler ve çekemeyen insanlar daha da çoğalıyor. Buna rağmen devam ediyorsan, bu kadar seni çekemeyenler, seni seve- sevmeyenler, her şeye rağmen sen motivasyonla, disiplininle, bütün hırsınla devam ediyorsan ve başarı kazanmaya devam ediyorsan bu sefer yapayalnız kalıyorsun. Bu hayatın gerçeği. İşte bu noktada da yalnızlıkla dost, arkadaş olursan, yalnızlığı çok seversen, acıyı çok seversen bu sefer de asla yenilmeyen bir kahraman oluyorsun. Hem kendin için hem ailen için. İki kere iki dört. Bu videonun da özeti size motivasyon vermek, kendi yaşantılarımdan örnekler vererek sizlere bir nebze de olsa gençlere önüne, önüne, önünüze çıkacak olan bazı problemlere önceden ayna tutmak istiyorum ve diğer arkadaşlar da asla vazgeçmemeniz gerektiğini, disiplinli olmanız gerektiğini, motive olmanız gerektiğini, her şeye rağmen sizi yıldıramayacaklarını göstermeniz gerekiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, başarılı olmak problem, başarısız olmak problem. Sizi hep ortada isteyecekler. Yani nötr isteyecekler. Ne onlardan iyi olun, onlardan kötü olabilirsiniz ya da ortada olun isteyecekler. Şimdi insanoğlu nankör. Onu ben size önce söyleyeyim. Bakın, hiç kimse, hiç kimsenin kendisinden daha iyi olmasını şu andaki yaşam standartlarında istemez. Şöyle absürt bir örnek vermek istiyorum. Hırsızlıklar çoğaldı, dolandırıcılıklar çoğaldı, soygunlar çoğaldı, arsızlıklar çoğaldı. Sadece banka soygunları ya da hırsızlıklar ya da herhangi bir diğer bir yere girip soymaktan bahsetmiyorum. Hani artık arkadaşlar insanlar hak etmediklerinden çok fazla para talep ederek E, sattığı ürünlerden, yaptığı işlerden. Burada hırsızlık yapıyorlar resmen. Çünkü bir ürün üç liraysa onu yirmi üç liraya satamazsın mesela. Bunlar kul hakkına girmek bir yandan da. Şimdi bu neden oluyor arkadaşlar? Şu andaki yaşam şartlarının zorluğundan oluyor. İnsanların ekonomik problemleri var. İnsanlar geçinecek parayı kazanamıyorlar, geçinemiyorlar. Kiralar pahalı, faturalar pahalı, gıda pahalı, her şeye zam geldi falan. İnsanlar ne yapıyor bu sefer? Yeter artık diyor. Bu tarz hırsızlıklar, edepsizlikler, birbirlerini dolandırmalar falan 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 başlıyor, artıyor. Ne zaman ki biz ekonomik olarak huzurlu, refah bir yaşama geçeriz, o zaman bunlar azalır diye düşünüyorum. Şimdi bu absürt bir örnekti sevgili dostlarım. Bu da bunun gibi. Yani şimdi öyle bir düzen düzene girdik ki, öyle kaos, öyle stresli bir yaşantımız var ki ve insanlar hem geçim derdindeler hem yaşam olarak çok zorlandıkları için hep en iyi olma, her işi, her işin en iyisi olma, hep ön planda olma peşinde oldukları için e, bu tarz başarılı insanlar, başaran insanlar, mücadele eden insanları falan bu sefer çekememezlikler başlıyor. Yalan dolanlar başlıyor. Gıybetler başlıyor. Arkan, arkanızdan denmedik kalmıyor. Bu aslında şu andaki, kabul eder misiniz, takdir eder misiniz bilmiyorum ama şu andaki mevcut hayatımızın, mevcut yaşantımızın, yaşa-, yaşanılan streslerin, problemlerin getirdiği bir karşılık kesinlikle. Avrupa ülkelerine bakın, hani ekonomik durumu çok iyi, asgari ücreti dört bin beş bin euro, nüfusu az, işte suç oranı çok düşük. Ülkelere bakın, başta Litvanya, İsviçre, Kanada gibi mesela. Müthiş huzurlu ve müthiş refah yaşıyorlar. Hiç kimsenin hiç kimseyle hiçbir işi yok. Yok o ne yapmış, yok bu ne yapmış, yok o doğru yapmış, bu kişi yanlış yapmış, bilmem ne. Hiç kimsenin umurunda değil. Ha, benim de umurumda değil. Hiçbir şey ya da hiç kimse kim ne yaparsa yapsın. Hani baktığınızda ben kendi yoluma bakıyorum. Ama bizim insanlarımız hani başarıyı hazmedemiyorlar. Değişikliği hazmedemiyorlar. Vizyon sahibi olmayı hazmedemiyorlar. Ya şaşırıyorlar mesela siz disiplinli oldukça, motivasyonlu oldukça, her gün enerjik oldukça falan böyle. Sizi gördükçe insanlar e, deliriyorlar. Hani nasıl bu motivasyonu sağlıyor, bu enerjiyi sağlıyor, nasıl bu kadar başarılı, nasıl başarıyor ediyor falan filan diye hani tebrik, takdir edeceklerine yuhalıyorlar, öteliyorlar, kakalıyorlar, arkanızdan konuşuyorlar, yalan dolan şeyler söylüyorlar. Heh, insanoğlu nankör dedim ya ama bir elin beş parmağı da bir değil. Hani Sizi takdir eden, tebrik eden, kötü gününüzde yanınızda bulunan, ondan sonra her zaman e, eleştirilerini size ters gelen, ona karşı ters gelen olsa bir şey olsa bile pozitif yönde, yapıcı yönde sizinle oturup konuşan insanlar da var. Benim hayatımda da var. Ne zaman ki hani yüzünüze söylemez, sosyal medyadan yazar, e, ikincil, üçüncül insanlara arkanızdan konuşur, gıybet yapar. Bu insanlar karaktersizdir. Kesinlikle yani nerede senin karakterin? Niçin sen benim hakkımda ya da başarılı bir insan hakkında ikincil, üçüncül kişilere devamlı dedikodu yapıyorsun? Sana ne? Sen kendi işine bak. Kendini geliştirmeye bak. O seni neden bu kadar ilgilendiriyor? Yani neden bu kadar ilgilendiriyor? Neden onu devamlı eleştiriyorsun? Aşağı çekmeye çalışıyorsun? Dedikodusunu yapıyorsun? Bana bunlar çok yanlış geliyor arkadaşlar. Ben hiç kimseye, hiç kimsenin sosyal medyasında yanlış gördüğüm bir şeyi, hele ki arkadaşımsa herkesin göreceği şekilde yazıp çizmem. Her zaman bu zamana kadar başarılı arkadaşlarımı takdir, tebrik etmişimdir. Her zaman destek olmuşumdur. Hem sosyal medyada hem yüz yüze geldiğim zaman. O yüzden sevgili arkadaşlar, değerli büyüklerim, yaşıtlarım, bu dünyada başarılıysan yalnız kalmayı öğrenmeli.